Merhabalar, size bugün çok önemli bir konuyu anlatacağım. Stres yaratan yanlış düşünceler, yanlış ilkeler, varsayımlar, onlarla başa çıkmanızı istiyoruz. Onun için size bu yanlış varsayımları anlatacağım ve bunları değiştirmenizi isteyeceğim. Mesela güçlü insanların yardıma ihtiyacı yoktur. Bu yanlış bir düşünce. Bu sefer yalnız kalıyorsunuz zor durumlarda. Normalde güçlü olsanız bile, ama tabii ki herkesin bazen yardıma ihtiyacı var ve sormak sizi küçük düşürmez, sizi güçsüz kılmaz. Tam tersine yardım isterseniz ve bir sorunu o şekilde çözmüş olursanız çok mantıklı bir davranış derim. Onun için onu değiştirmenizi isterim. Öbürküsü, bütün olumsuzlar beni takip ediyor. Bütün olumsuzluklar beni takip ediyor. Bu tabii ki bu da bir yanlış düşünce. Çünkü insan günde çok çok güzel şeyler yaşıyor ama onları görmüyor ve sırf negatifleri görüyor. Sırf negatiflere odaklanırsanız tabii ki o zaman kendinizi yetersiz hissedersiniz ve mutsuz olursunuz, negatif düşünürsünüz. O negatiften pozitife gelmek için bir sürü yöntemler var. Biz bunları tedavide öğretiyoruz. Diğerlerinden daha iyi olmam lazım. Kendinizi başkalarla mukayese ederseniz o zaman ne oluyor? Kendi değerinizi belki küçümsemiş oluyorsunuz. Çünkü her zaman ben de çok eğitilmiş, çok tecrübeli bir uzmanım ama belki yine de benden iyi bir uzman vardır bir yerde. Onunla kendimi mukayese edersem bu sefer kendimi belki yetersiz hissedebilirim. Bu mantıksız bir şey. Bildiklerimle yani gurur duyup onu uygulayıp kendi işimi, kendi kişiliğimi severek, sayarak, kendimden emin olarak davranırsam tabii ki bu zamanlarda bu çok önemli. O zaman kendinizi iyi zapt ediyorsunuz gündelik hayatta. Kendimi değiştirmeye asla başaramam. Bu duygu çok yanlış bir duygu. Yani bu doğru olsa benim bütün benimle <laughs> beraber terapi yapan arkadaşlar hepsi o zaman işini bıraksın. Çünkü bizim o zaman işimiz kalmıyor. Yani bir insan kendini madem ki değiştiremiyorsa bu sefer ne oluyor? Biz bu sefer boşuna çalışmış oluyoruz. Tabii ki bu doğru değil. Hepimiz her zaman kendimizi değiştirebiliriz. Bazısı çabuk ulaşıyor istediklerine, bazısı biraz zorluk çekebiliyor ama herkes her yaşta hayatını ve yanlış düşüncelerini yok edip pozitif düşünceler tarafından değiştirip ve hayatını daha mutlu, daha huzurlu, daha kendi kişiliğini sayarak, severek yaşayabilme şansı vardır. Ondan biz varız ve yanınızdayız. Ancak %100 emin olursam bir karar verebilirim. Bu çok yanlış bir düşünce. Çünkü o zaman biz aslında evimizin kapısından dışarıya çıkamayız. Çünkü tüm gün biz yani %100 emin olmadığımız kararlar veriyoruz. Yani büyük kararlar, küçük kararlar ve her zaman bir riski göz önüne alıyoruz ve o riski göz önüne almadan hayat akmıyor. Yani biz kendimizi tabii ki hiçbir zaman bu şekilde ilerleyemeyiz ve geliştiremeyiz. Onun için bu yanlış düşünceyi hayatımızdan, bu yanlış işte varsayımı hayatımızdan silmemiz lazım. Ben her zaman her şeyi yanlış yapıyorum veya yanlış yapmaktan daha kötü bir şey yoktur. Yani bir yanlışı yaparak bir çocuk düşe düşe büyüyor. Bir yanlışı yaparak biz oradan bir ders alıyoruz. Tabii ki bu yanlışı bir daha yapmamak istiyoruz ve hep aynı yanlışı yapıyorsak o zaman tabii ki sorun yaşarız. Ama bir yanlışı diyelim bir iki kere yaptık, ders aldık, değiştirdik, tarzımızı değiştirdik, bir şeye bakış açımızı değiştirdik. Ondan sonra karar verme sanatımızı düzelttik. O zaman hiçbir zaman bir yanlışın kötü yanı yoktur. Ders almış oluruz. Yani orada kendimizi hiç boşuna dövmeyelim. Kendi kendimize güvenelim ve yanlış yapmaktan da kaçınmayalım. Çünkü tabii ki her zaman adım atarken bir yanlış olabilir. O yanlışı düzeltme sanatını, ona odaklanmamız lazım, onu öğrenmemiz lazım. Kimsenin canını yakmak istemiyorum. Çok doğal bir düşünce, güzel bir düşünce. Ama diyelim 3 kişi geldi, bir işe başvuruyor. Tabii ki o gün 2 kişinin canı yanacak. Bir kişi alınacak işe, 2 kişi alınmayacak. O gün 2 kişi kaybetmiş olacak, bir kişi kazanmış olacak. Başka gün belki siz kazanmış olacaksınız, o gün kaybetmiş olacaksınız. Onun için bu hayatın normal yani akışı, bazen kazanıyoruz, bazen kaybediyoruz. Bazen iyi hazırlıklı bir işe başvuruyoruz, bazen kötü hazırlıklı başvuruyoruz. Onun için o da sizin hayatınızı çok fazla etkilememesi lazım. Yani düşerken yine kalkmaya gayret edin. Yine kalkın, yeniden yolunuza gidin ve o zaman muhakkak yol arkanızda bırakacaksınız ve ilerleyeceksiniz ve çok güzel yerlere geleceksiniz. Yani orada kendinizi yani umutsuzluğa kaptırmayın, yürüyüşünüze devam edin ve burada muhakkak kişisel gelişiminiz için çok çok şeyler öğreniyorsunuz. Ben başkasına güvenemiyorum. O da çok yoğun bir düşünce. Şimdi başkasına tabii ki güveniyoruz. Bütün gün güveniyoruz. Yani sunun olması evimizde, elektrik olması, ondan sonra dışarıda ortamın güvenli olması, toplu taşımanın zamanında gelmesi. Yani Almanya gibi bir yerde o kadar çok bizim aslında faydalandığımız ama görmediğimiz o kadar güvenilir bir ortam var. İşte hastalanıyoruz, ondan sonra rapor alıyoruz, ondan sonra sağlık sigortasından maaş gibi neredeyse 1,5 sene bize bir para veriliyor vesaire vesaire. Yani çok bize iyi gelen, çocuğumuza çocuk parası geliyor, şu oluyor, bu oluyor. Yani bu ortamda, bu hayatta, bu ülkede güvenebildiğimiz çok çok bizi, ailemizi, kendimizi doğru yola götüren durumlar var. Onun için kimseye güvenemiyorum. Çok fatalistik, çok negatif bir düşünce ve onu da tabii ki durdurmamız lazım biz terapist olarak. Size o zaman güvenebildiğiniz yolları, insanları, durumları anlatıyoruz ve siz de aa haklısınız, onları düşünmedim diyorsunuz ve o tarzda sizi düzeltmeye çalışıyoruz. Öbürleri benden daha iyi, daha güzel, daha başarılı, daha güçlü. Bütün bu düşünceleri hepsini yok edin. Başkalarıyla kendinizi mukayese etmeyin. Hep kendiniz için düşünün. Kendinizin şu andaki nasıl büyüyebileceğinizi kişisel gelişim açısından insan olarak, bir işte eş olarak, anne olarak, baba olarak, arkadaş olarak kendinizin ne güçleriniz olduğunu, ne iyilikleriniz, iyi taraflarınız olduğunu, onları hepsini görerek, bunları arkadaşlara göstererek, iyi tanıdığınız, sizi de iyi tanıyan, sizi çok seven insanlara sorun. Yani sen benim kişiliğimde neyi beğeniyorsun? Sen neden benim arkadaşımsın bunca sene? Eşinize sorun, niye beni seçtin? Niye benimle hala diyelim 20-30 senedir berabersin? Neyimi seviyorsun? Oradan ummadığınız güzel güzel cevaplar gelecek. Yani insanların tabii ki size ve sizin kişiliğinize ve sizin özelliğinize güvendiği için, sizi sevdiği için sizinle beraber. Onun için kendinizi hiç mukayese etmeyin, hiç gerekmez.
Aynı zamanda da bazı insanlar ne düşünüyor? İşte ben kimsenin dikkatini çekmiyorum, kimse beni görmüyor. Bu insanlar açıkçası kendini göstermiyor. Yani ne renkli bir şey giyiyor, ne bir grup ortamında sesini açıyor, ağzını açıyor, sesi duyuluyor, bir katılımda bulunuyor. Bu insanlar aslında kişiliklerini göstermekten korkan insanlar. Belki çocukluklarında hiç teşvik edilmediler. Yani söyle sen ne düşünüyorsun, ne istiyorsun gibisinden. Belki sen küçüksün, sus, bir şey söyleme gibi davranıldı. Bu insanlara biz de kendilerini açmayı, kendilerini paylaşmayı, kişiliklerini göstermelerini öğretiyoruz. O zaman tabii ki görülüyorlar. Yani ancak kendinizi başkasına gösterirseniz görünürsünüz. Yani bunu göstermek için bu cümleyi ekledik. Dünya adaletli olması lazım. Dünya adaletli olması lazım. O düşünce bence tabii ki güzel bir düşünce. Maalesef bu doğru değil. İstediğimiz kadar uğraşıyoruz. Biz hiç olmazsa elimizden geldiği kadar dürüst, iyi niyetli, adaletli davranmaya çalışalım. Ama biz bile onu %100 yapamıyoruz. Her zaman yapamıyoruz. Çünkü imkansız bir şey. Onun için hiç başkasına kötü davranmadan hayatımızı sürdürmeye çalışalım. Ondan sonra kendimizde yani aynaya bakabilecek şekilde huzurlu olabiliriz. Ben bu işi yapmazsam hiç kimse yapmaz. Bu da benim de kendi yanlış varsayımım. Onun için çok fazla mesuliyet üstleniyorum. Çok durumlarda delege etmiyorum, işi başkasına vermiyorum. Hep kendim yapıyorum, hep kendim kontrol ediyorum. O insanı tabii ki çok yoruyor. Onun için aile içinde olsun, çocuklarınıza, eşinize, herhangi bir yakınınıza, ailede de mesuliyet verin. Belirli ödevleri yapsınlar, öğrensinler, katma değerde bulunsunlar. Bir de iş yerinde de aynısı, bilhassa bir yüksek pozisyondaysanız her şeyi her zaman kontrol edemezsiniz. Orada birazcık yanınızda sizin eğittiğiniz, büyüttüğünüz insanlara güvenerek onlara bu işleri takdim edip biraz kendinizi de çok çok fazla yormaktan uzaklaşmanız lazım. Şimdilik bu kadar diyorum. Daha çok çok cümlelerimiz var. Onları bir dahaki buluşmamızda sizinle paylaşacağım. İyi günler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.